Fenerbahçe neden 9 yıldır şampiyon olamıyor sence?
Yani bunun tek bir sebebi bugün ben şundan dolayı diyebileceğim bir durum yok. Ama Fenerbahçe son özellikle 3-4 senesini söyleyebilirim. Sabrını kaybetmiş durumda. Camianın içinde çok fazla ses var. Çok fazla farklı ses var. Beşiktaş'ta, Galatasaray'da bence bu kadar çok farklı ses yok. Birleşebiliyorlar. Başkanlar birbiriyle konuşmuyorlar ama pilav günü oluyor. Hepsi yan yana oturabiliyor. Fenerbahçe'nin böyle bir birliklerinin, beraberliğinin olduğunu düşünmüyorum. Ne taraftar bazında ne eski yönetim, yeni yönetim bazında. Çok Fenerbahçe'de çok ses var. Bir olamıyor yani. Camia hedefe odaklandığında benim oynadığım Fenerbahçe bir olabiliyordu futbolcuyken. Şu an bence özellikle sosyal medya boyutunda hem yönetimi hem oyuncuyu çok etkileyen süreçler var.
Tabii ama bu bir şey söyleyeyim mi? Sadece Fenerbahçe özel bir şey değil. Yani ben Beşiktaş'ta çalıştığım dönemde de çok iyi hatırlıyorum. Şu anda gazeteci olarak yani kulüp yöneticilerini, başkanları, teknik adamları, hepsini tanıyorum. Sosyal medya ciddi anlamda karar süreçlerini etkiliyor. Yani 3 tane 4 tane tweet atıldığında kulüp başkanları, bunu Fenerbahçe için söylemiyorum sadece, gerçekten fikir değiştiriyor. Teknik adamların ben oyun performanslarını falan etkilediğini düşünüyorum o tweetlerin.
Yani ben
Yani dünyada böyle mi hiç zannetmiyorum. Çünkü görüyoruz örneklerini. Yani Guardiola bu sezonu böyle güle oynaya geçirmedi. Biliyorsun az kalsın Arsenal şampiyon oluyordu.
sen işinde çok başarılısın, işini çok iyi yapıyorsun.
Estağfurullah, sağ ol.
Ben öyle görüyorum dışarıdan. Ve bu meslek sevilmeden yapılabilecek bir meslek değil sizin için.
İmkanı değil. Tabii.
Buna birebir şahit olduğum için söylüyorum. Sen de beni çok iyi tanıyorsun. Bu meslek de bence sevilmeden ne olursa olsun popülaritesi, maddi, manevi getirileri sevilmeden yapılacak iş değil.
Değil.
Bu da çok yorucu bir iş. Ama ben baktığımda yani sosyal medya üzerinden bana akıl verebilecek bir vizyon göremiyorum benim mesleğimde. Bu ülkeyi futbol anlamında yöneten, ülke futbolunu yönetenlerin de o vizyona sahip olması gerekiyor. Sosyal medyadan ben nasıl akıl alabilirim ya? Bana hakarettir yani o. Mutlaka değerli olan yorumlar vardır. Mutlaka beni kamçılayan eleştiriler vardır. Ama onların üzerinde değerlendirme yapabileceğim futbolla alakalı benim hiçbir şey yok. Kendi adıma Emre Belözoğlu olarak bunu rahatça söyleyebilirim. Kimse de alınmasın, gücenmesin. Ben 13 yaşından beri çocuk işçi gibi çalışıyorum. Annemden babamdan ayrı. Hayatımı futbola vermişim ben. Bana orada klavyesinin karşısında kimin olduğunu bilmediğim bir adamın yorumunun ne kadar değeri önemi olabilir? Hakaret etmediği sürece, hakaret ettiğinde de mahkemeye veririm onu zaten. Onun dışında ne kadar değeri olabilir?
Ama bu oradaki dalganın karar alma süreçlerinde etkili olduğunu sen de kabul ediyor musun?
Ama siz şimdi Karanlığın içinde bir tane beyaz bir gölge gördüğünüzde korkmaya başladığınızı hissettirirseniz arkadaşlarınız size şakayı yapar. Giyerler üstlerine beyaz kıyafetleri, üstünüze saldırırlar. Yani siz bundan ürktüğünüzü hissettiğinizde, o açığı verdiğinizde karşı tarafta bunu kullanmak isteyen bir güruh varsa bunu kullanır. Yani ben baktığımda camiaların eğer sosyal medya üzerinden yönetildiği gerçeği kabul görüyorsa bence bunda çok büyük problem var.
Sen bu gerçeği kabul ediyor musun yoksa hayır öyle değil mi diyorsun?
Ben kesinlikle kabul ediyorum. Seninle aynı taraftayım. Ama doğru değil.
Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye getirilmesi bir hata mıydı?
Kesinlikle değil. Mesut Özil eğer ki istediği ortam oluştuğunda neler yapabileceğini eğer ki diyorum eğer istediği ortam oluşsaydı çok daha başarılı olabilirdi.
Sonra Başakşehir'e geldi. Orada da mı oluşmadı istediği ortam?
Yani ben <clears throat> Mesut'un özelinde oyuncu özelinde değerlendirirsem çok özel bir oyuncu olduğu için ona bazen abisi olarak yaklaştım, bazen hocası olarak yaklaştım. Onun çok iyi bir finish yapmasını istedim ben. Fenerbahçe'de o finish yapmasını istedim. Başakşehir'de de aslında Başakşehir'de bir 6 ay iyi oynasın. Belki tekrar Fenerbahçe'de bir sene bir finish yapabilir. Benim kendisiyle alakalı düşüncem buydu. Ama Mesut'un geldiğindeki ortam Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir ortamdı. Yani star oyuncu ve camiada Fenerbahçe taraftarı da bundan beslenir, kulüp de bundan beslenir.
Evet.
Yani geldiğindeki ortamı düşündüğünüzde bakarsak ben kimsenin hata diyeceğini düşünmüyorum. Mesut'tan faydalanamamak bir hata olabilir. Ama bu karşılıklıdır. Mesut'un ne kadar istediği, Mesut'un ne kadar ortamı bulduğu, herkes kendi yaşadığını çok daha iyi bilir. Yani Mesut'un daha bunu cevaplaması daha doğru olabilir.
Mesut sanki biraz futbolu bırakıp Türkiye'ye gelmiş gibi hissediyordum ben hep.
Onu isteseydim o zaman orada kalmasını isterdim.
Ama tabii benim kariyer, bunu hissetmem şey ya, bir futbolcu kariyerim falan olduğundan değil. Ben izleyici olarak baktım sezonda performansı.
Fenerbahçe'ye gelmek istediğini net bir şekilde hissettirdi. Sayın Başkanımız ve bana. Fenerbahçeli Mesut olarak futbolu bırakmak istediğini hissettirdi. O dönem maddi olarak da Fenerbahçe'ye bir külfeti yoktu. Hele özellikle ilk senesinde biz yani büyük bir yatırım yapıp getirmedik Mesut'u. İkinci senesinde biraz daha, üçüncü senesinde Fenerbahçe'nin sorumlulukları maddi anlamda artıyordu. Ama Mesut olabilecek en makul şekilde Türkiye'ye geldi. Mesut Özil de kendi oynadığı mevkinin dünyada gelmiş geçmiş en büyük 10 tane oyuncusundan bir tanesidir yani.